Resmi törenlerimizde ve ulusal günlerimizde hep birlikte İstiklal Marşımızı okur, heyecanlanır, devletimizle ve milletimizle gurur duyarız. Her okuduğumuzda bizi heyecanlandıran ve milli duygularımızı coşturan İstiklal Marşımızın ne zaman ve hangi koşullar altında yazıldığını hiç düşündünüz mü? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte Yeni Türk Devleti kuruldu. Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinin yaşandığı bu dönemde Büyük Millet Meclisi halkın moralini yükseltecek ve milli mücadeleye katılımı artıracak bir milli marş yazılması çalışmalarını başlattı. Bu amaçla Maarif Vekaleti bin dokuz yüz yirmi yılının Ekim ayında bir yarışma düzenleyerek kazanan kişiye beş yüz lira ödül verileceğini gazeteler aracılığıyla halka duyurdu. Yarışmaya yedi yüzden fazla eser katıldı. Ancak bu eserler arasında milli duyguları dile getirme konusunda ustalığını kanıtlamış Mehmet Akif Bey'in şiiri yoktu. Mehmet Akif, millete ait olacak ulusal bir marşın para karşılığı yazılması fikrine karşı çıkmış ve bu nedenle yarışmaya katılmamıştı. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif Bey'e beş Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bir mektup göndererek ödül konusundaki endişelerinin giderileceğini ve milli bir marş yazma görevinin kendisine verildiğini bildirdi. Hamdullah Suphi Bey ve Karesi Milletvekili Hasan Basri Bey tarafından ikna edilen Mehmet Akif Bey, İstiklal Marşı'nı yazmaya başladı. Mehmet Akif'in şiirinin de aralarında yer aldığı yedi şiir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Milletvekillerinin büyük beğenisini kazanan Mehmet Akif Bey'in yazdığı şiir, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Milli Marş olarak kabul edildi. Mehmet Akif Bey, yarışmada ödül olarak verilen beş yüz lirayı almadı, yoksul kadın ve çocukları meslek sahibi yapmak için kurulmuş Darül Mesai adı verilen bir hayır kurumuna bağışladı. Zeki Üngör tarafından günümüzdeki haliyle bestelenen İstiklal Marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık simgelerindendir.